Evet, merhaba arkadaşlar. Şu an Çoban Dede Türbesi'ndeyiz. Adana'yı geziyoruz.
Evet. Merhaba arkadaşlar.
Çocuklarla dolaşıyoruz buralarda.
Bugün biz e, burada Adana'nın Çoban Dedesi'ni geziyoruz. Burada çocuklar çok eğleniyor.
Evet, çünkü piknik yapmaya geliyorlar değil mi aşkım?
Evet.
Önce bir buranın manzarasına bakalım bakalım.
Burada denizler var, böyle tekneler falan var. Ee, böyle küçük göller falan var. Köprüler var şurada denizin ortasında küçük bir tane teknelerle. Sonra orada vapurlar, tekneler var. Ya, ya. Etrafında bir sürü de deniz var. O
Peki burası neresi?
namaz kılma, Çoban Dede'nin namaz kılma yeri.
Evet, burası türbesi. Dua ediyorlar değil mi kızım içeride ve namaz kılıyorlar.
Evet. Burada ağaçlar var.
Evet, çok güzel bir manzarada duruyor değil mi anneciğim?
Ve şurayı anlayamadım ben. Şurada kocaman bir tane buğday yetişen bir yer var.
Hmm. Oralara küçük küçük oraları küçük küçük kafeler yapmışlar. Asil, burası neresi oğlum?
Evet, aşağısında manzara böyle görürsün orayı.
Asil, neresi burası aşkım?
Oraya bazı tırmanan şeyler var.
Çoban Dede de bakalım.
Çoban.
Çoban Dede.
Çoban, çoban, çoban.
Aşkım Çoban Dede de bakalım. Asil şu an havuç yemekle meşgul.
<laughs>
Ve oyun oynamakla.
Nasıl oynamak?
Yüzünü sivrisinekleri ısırdığı için yüzü kremli kremli geziyoruz. Değil mi anneciğim? Sinekler mi ısırdı seni anneciğim?
Adana, Aa, çok güzel.
Asil. Asil. Anneye bakar mısın? Seni sivrisinekler mi ısırdı aşkım? Aşkım Ecem düşersin bir tane Ecem. Anneciğim çıkmıyoruz oralara.
Ay aşağısını da göreceğiz.
Sonra aşağıda başka bir tane çekeriz aşkım. Gel buralara bir bakalım Asil, gel bakalım oğlum.
Hadi ya.
Evet, Çoban Dede tepede bir yerde olduğu için her yer manzara.
Aa bakın. Güzel bir ağaç var.
Her yerde sular var. Ve Seyhan Barajı var, etrafını sarıyor ağaçların arasından. Gördüğümüz Seyhan Barajı.
Arkadaşlar yelpaze gibi.
Adana Seyhan'da oturanların yüzde doksanı gelir. Burayı ziyaret eder ve aynı zamanda aşağıda piknik yaparlar. Aralardan manzara görünüyor. Ağaçlar. Çoban Dede'nin etrafını geziyoruz şu an.
Burada da burada da toprak falan. Nereye gidiyorsun?
Asil de etrafı keşfediyor değil mi anneciğim? Hayır, oraya çıkamayız. Gel bir dolaşalım. Gel dolaşalım, seni çıkaracağım. Gel önce bir dolaşalım. Önce bir dolaşalım. Bak burada çöp kutusu varmış. İnsanlar yere çöp atmasın diye. Asil bak burada bayrağımız var anneciğim. Bak nerede bizim bayrağımız?
Anne ben diyorum.
Evet.
Burada da Adana Büyükşehir Belediyesi.
Ne belediyesi?
Büyükşehir.
Adana Büyükşehir Belediyesi. Yerlere çöp atmayınız. Merhaba Asil.
Allah'a.
Merhaba. Ben de geleyim, ben de geleyim. Hadi bakalım, ben de geliyorum. Evet. Şu an Çoban Dede'nin etrafında dolaşıyoruz. Biz tur atıyoruz. Hem etrafı geziyoruz. Video çekiyoruz. Aynı zamanda.
Eğlenceli.
Evet. Aynı zamanda Almina Ecem etrafı tanıtıyor bize.
Şuranın manzarası çok güzel arkadaşlar.
Şimdi bakacağız Almina Ecem'in gösterdiği manzaraya.
Şu şu.
Evet.
Şuranın manzarası.
Etrafında genelde lüks binalar, villalar.
Şimdi çiçekler açmış.
Tamam, vereceğim oğluma.
Burada turuncu çiçekler açmış. Burada da pembe çiçekler açmış.
Evet, şimdi videomuzu kapatalım anneciğim. Gel bakalım.
Tamam. Arkadaşlar biraz daha aşağı geleceğiz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Arkadaşlar hoşça kalın.
Bay bay yap bakalım aşkım. İkiniz beraber bay bay.
Bay bay.
Yeni videoda görüşmek üzere.